İyi günler sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Antalya Aksu'da bulunan R M Promosyon'dayız ve yanımızda işletme sahibimiz Recep Becit Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektörle alakalı bizlere neler aktarıyor olacak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri burada ağırlamış olduğunuz için bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Sektörle alakalı çalışmalarınıza kalem kalem değinmeden önce sizleri çok kısa tanımak isteriz.
Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Ee, Sakaryalıyım. İstanbul'da e, yirmi sene yakın bir ikametgahımız oldu. Zaten iş yerimizi de orada kurduk. Ee, on iki senedir de Antalya'ya yerleştik. Burada e, devam ediyoruz.
Hı hı. Çok harika. Peki bize bu işletme hakkında biraz daha detay verebilir misiniz? Ne zamandan beri var? Nasıl tanıştınız?
Şimdi bizim e, çıraklıktan gelmeyiz biz. E, zaten sektöründe önemli etapları buradan başlıyor. Çıraklıktan gelmeyle başlıyor.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da başladık çıraklıkla. Sonra devam ettik. Ee, iki bin yedi, pardon doksan yedide kendi iş yerimizi kurup e, ticarete atılmış olduk.
Hı hı. Çok harika. Biz bu anlamda işletmemizi biraz daha tanımak isteriz. Burada vermiş olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir?
Biz burada ağırlıklı e, yağmurluk imalatı yapıyoruz. Yani e, kurumsal firmaların eksiklerini tamamlamak için e, kendimiz e, ithalata bulaştırmadan yerli üretimle yağmurluk üretip e, sektöre sunuyoruz.
Hı hı.
Onun yanında otel e, gruplarına çalışıyoruz.
Evet.
Kırtasiye gruplarına çalışıyoruz. Yeni ürünler ve öncelikli olmak çabasıyla yeni ürünlere devam ediyoruz.
Çok harika. E, eminim tüm bunları yapmak için de güçlü bir ekibe ihtiyacınız vardır Recep Bey.
Evet.
Bize kadronuzdan biraz bahseder misiniz?
Şimdi biz bir öncelikle aile şirketiyiz. Ee, çocuklarım var.
Hı hı.
Onlar e, geliyorlar. Eşim var, geliyor. E, personelimiz var. Aşağı yukarı e, otuz beş kişi çalıştırdığımız bir personel kadromuz var.
Hı hı. Hı hı.
E, onlarla beraber sektöre hizmet etmek için uğraşıyoruz.
Çok harika. Baktığımız zaman güçlü, alanında uzman, zaten yıllardır bu işi yapan profesyonel bir ekibiz. Hem de ailemizle en güzel şekilde bu hizmeti sunuyoruz insanlara.
Evet efendim.
Ancak takdir edersiniz ki bu sektörde yalnız değiliz. Bizi diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir? Neden bizi izleyenler burayı tercih etmeliler?
Biz yenilik e, peşindeyiz ve milli duygularla hareket ediyoruz. O yüzden de bizim sektörde gelen ithalat ürünlerin, ithal ürünlerin tamamına bizim sektörle ilgili e, el atmak istiyoruz ve yapmaya da başladık. İşte kullanat yağmurluk şu anda Türkiye'de tek üreten firma biziz.
Evet.
E, makinalarımız geldi, kurduk.
Şükürler olsun işte e, şu anda bir ithalattan daha kurtarmış olduk ülkemizi.
Ülkemize.
Evet.
Çok harika. Tüm bu saydıklarımız da zaten müşteri memnuniyetini beraberinde getiriyor baktığımız zaman.
E tabii canım.
Peki onlardan nasıl dönüşler alıyorsunuz?
Ya şu anda çok olumlu çünkü neden çok olumlu? Ee, artık dünyanın geldiği noktada ulaşım maliyetleri çok yükseldi. Bu ulaşım maliyetlerini dengeleyebilmek için biz önceden mesela ağırlıklı Çin'le rekabet etmek zorunda kalıyorduk.
Hı hı. Evet.
Ve bunu hep geri planda kalıyorduk biz ama artık öyle bir hale geldi ki biz artık Çin'le e, rekabet edebilecek güce geldik.
Çok harika. Ee, peki firma ola-, firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir?
Şimdi biz e, yeni ürünlerle devam ettiğimiz için işte şu anda deniz simitleri sektörüne girmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun makineleri yapılıyor. Allah nasip ederse önümüzdeki ayda onlar gelecek. İşte yeni ürünler yapıp yeni ürünlerle piyasaya devam etmek istiyoruz.
Yeni ve modern ürünlerle aslında trend ürünlerle.
Evet efendim.
Çok harika. Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki sizlere ve işletmemize ulaşmak isteyen insanlar nasıl ulaşım sağlayabilirler? Lokasyon olarak neredeyiz?
Biz e, Antalya Havalimanı'na çok yakın bir yerdeyiz. Havalimanı'yla bizim aramız beş dakika. Aksu ilçesine bağlı Güzelyurt Mahallesi'ndeyiz.
Hı hı.
E, cad çok rahat, çok rahat bir şekilde zaten giriş cadde, önümüz cadde.
Zaten cadde üstündeyiz. Çok rahat bir şekilde sizleri bulabilirler.
Çok rahat bir şekilde ulaşabilir bize dileyen müşterilerimiz.
Çok harika. Peki son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya ben yerli üretim, yerli üretim, yerli üretim. Yani bizim e, kurtuluşumuz çalışmak ve yerli üret, üretim yapmak. Biz de bunun için elimizden gelen ne varsa ortaya koyuyoruz ve devam ediyoruz.
Çok harika. Biz de o zaman herkesi yerli üretimin adresi olan buraya davet ediyoruz diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim efendim.